ŞOK Victor Osimhen transferi yüzünden Perşembe günü Cenevre'de U E F A'nın Soruşturma Komisyonu, A C, önünde savunma vermek zorunda kaldığı iddia edilen Galatasaray'da işler karıştı. İddialara göre Başkan Dursun Özbek'in önderlik ettiği sarı-kırmızılı heyetin aldığı sinyal, gerekli satışın yapılmaması durumunda önce Yargı Komisyonu'na, A C, gidecekleri belki de ceza alacakları olduğu. B U R U K'a göre iki yönden önemli, Galatasaray yönetimi öncelikle Barış Alper Yılmaz konusunu çözmeye çalışıyor. Neom Cise'den milli oyuncuya gelen teklifi bertaraf etmenin yollarını arıyor. Okan Buruk'a göre Barış Alper'in gitmesi durumunda Sarı Kırmızılılar bir değil en az iki, kanat forveti ve üçüncü santrfor, oyuncu takviyesi yapmak zorunda kalacaklar. Ayrıca Türk oyuncu konusunda çok büyük zorluk yaşayacaklar, B planı G A B R I E L Sara'yı satmak. Bu yüzden Dursun Özbek yönetimi B planını devreye soktu. Avrupa'da transferin bitmesine bir hafta gibi bir süre kala Gabriel Sara'yı satış için piyasaya sürdü. Daha önce otuz ila otuz beş ya da kırk milyon eurolardan bahseden menajerlere yetki verildi. Brezilyalı oyuncu için görüşme yapmaları ve en iyi teklifi getirmeleri istendi. C I T Y, İ L K A Y I bedava gönderecek, Özbek'i Gabriel Sara'nın satışına yönlendiren ise Okan Buruk oldu. Çünkü çocukluktan Galatasaraylı olan İlkay Gündoğan'la Wolves maçından sonra bir FaceTime görüşmesi yapan Buruk, gelirim cevabını aldı. Hem de Man City, kulübe sunduğu hizmetler ve yaşı nedeniyle bırakmaya hazır olduğu için İlkay'ın transferi bonservissiz olarak gerçekleşebilecek. Okan Buruk'un İlkay sözleri, Okan Buruk katıldığı son canlı yayında İlkay'ın durumunu şu şekilde değerlendirdi. Transfer işinde ben olmuyorum, yöneticilerim oluyor. İlkay Gündoğan çok önemli bir oyuncu ve takımda önemli bir karakter. Bir takımı var ve devam ediyor. O tip takımlarda yüksek maaşlarla oynayan oyuncular. Maaşını bilmiyorum. sekiz milyon euro konusunda da bilgim yok. Transfer görüşmesi olduğunu da tam söyleyemeyiz. Tabii ki oyuncuların yüksek maaş gelirleri var. Artık C I T Y N I N on bir I N D E yeri yok. Pep Guardiola'nın kendisinin yerine Tijjani Reijnders'i düşünmesi daha önce sözleşme sonuna kadar Manchester City'de kalacağım diyen İlkay Gündoğan'ın planlarını değiştirdi. Okan Buruk, yeni bir FaceTime yapar ve Alman milli takımının eski kaptanına kendisi için ne kadar değerli olduğunu anlatırsa Dries Mertens'in parasına gelir denilen bir ortam oluştu.